Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün bir duyuruyla karşınızdayım. Baştan gördüğünüz gibi duyuruyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki Ramazan ayına girdik. Gireli bayağı bir oldu ama benim şimdi aklıma geldi. Benim bir arkadaşım bazen 12.30 bazen de 1'de video atıyordu. Genellikle 1'de atıyordu. 1'de attığı videolar Ramazan nedeniyle siz yani oruç tutanlar diyeyim. Oruç tutanlar uyuyor en az 2'ye 3'e kadar. O yüzden videolar izlenmiyor. Sonra da izlenmen yok, like'ın yok, botsun diyor bazı gerizekalılar. İzlenmen yok, like'ın yok, botsun diyorlar. Her neyse orası önemli değil. Bundan sonra videolar yani 4'te gelecek. Ben dün video atmıştım yeni video saatleri diye. Sonra gerizekalı demeyeyim de kendini ileri zekalı hisseden ileri zekalı arkadaşlarım. Onlar öyle diyor, botsun diyorlar. Her neyse bizi alakadar etmez onlar. Yani yeni video saatleri öğlen 4, öğlen 4-5, hafta sonu da 8-9 arası gelecek. Duyuru videosuydu. Eğer bunu herkesin görmesi için saat şu an 20.20 20.20 yani 8'i 20 geçiyor. Ben bunu 9.30 gibi atarım. 9.30-10 gibi atarım. Çünkü şu an herkes yemek yapıyor. Yemek yiyor daha doğrusu öyle diyeyim. 9.30'da atacağım ve siz de göreceksiniz. Her neyse yani yarınki video 4'e ertelendi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.